Gorile vuruyor. Acı çektiriyor ya, inanmıyorum. Kötü komşuya goril saldırdı arkadaşlar, inanmıyorum. Şuna bakın. <gasps> Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün kötü komşuya goril saldırdı arkadaşlar. Gorile ve diğer bütün hayvanlara çok kötü davranıyor. O yüzden ona dersini verme zamanı geldi diye düşünüyorum. Biliyorsunuz aynı zamanda Scary Teacher'ın sevgilisi oluyor. Scary Stranger 3D oynuyoruz. Hazırsanız hadi o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, gördüğünüz gibi kötü komşumuzun evi burası. <gasps> O balkondan, aman o evden çıktığı anda her şey soldu, sarardı. Güneş bile kapandı arkadaşlar. Bulutlar çıktı. <gasps> İnanmıyorum, kuşlara çok kötü davranıyor. Ay, köpeğe vurdu. <gasps> Yanlışlıkla arkadaşların topları oraya gitti ve eyvah, kötü komşunun eline geçti top. Ne yapacaklar? İnanmıyorum arkadaşlar, gerçekten inanamıyorum. Ay, köpek de orada, garibim ya. Of. <gasps> Ne yap? <gasps> Topu patlattı arkadaşlar. İnanmıyorum. Aa, bir çocuk da onu oradan gözledi. Aklına bir fikir geldi. Evet, o da biziz. Şimdi her şeyi düzenliyoruz. Bağcımızı <laughs> bağlıyoruz. Şapkamızı da düzeltiyoruz. Ve ona göstereceğiz. Topumuzu patlatıp hayvanlara kötü davranmak ne demekmiş. Tek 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 göstereceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başladık. Gördüğünüz gibi <gasps> kötü komşu tavuk mu yapıyor? Vallahi tavuk mu? Ay, canım çekti. <laughs> Şimdi tavuk yapıyor ama ben onun tavuk yapmasına izin verir miyim? Asla asla izin veremem. Şimdi bu kutuda ne var? <gasps> Bomba, tabii ki bunu gizlice koyacağız. Çok açık koyarsak belli olur çünkü. Evet, taşlarla üstünü kapattık ve kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç imdat. Tamam, şu anda kaçtık. Bakalım ne yapıyor kötü komşumuz? Evet, hadi bakalım. Sen bir tavuğu pişirmeye kalk bir bakalım. Kalk kalk. Yak orayı. Bak şimdi. Evet arkadaşlar, kötü komşu. <laughs> Yok artık ya. Kötü komşuya bayağı bir kışkırtma yapıyoruz. Çünkü arkadaşlar hayvanlara çok çok kötü davranıyor. O nedenle evet <laughs> biz de ona birkaç ders verip onun hayvanlara iyi davranmasını sağlayacağız. <gasps> Yok artık, bu kadar da değil ya. Goril mi? Evde goril beslemek. <gasps> Gorile vuruyor. Acı çektiriyor ya, inanmıyorum. Yazık, bayılttı gorili. <gasps> Görür o gününü ya şimdi. Hemen şimdi bundan aldım. Burayı açıyorum.
Evet evet, burada goril işte gördüğünüz gibi. Şimdi şu enerji içeceklerini de alalım da. Bir de şurada da vardı. Enerjiniz biraz yükselsin, öyle değil mi? Heh, onu da alalım. Hemen. Evet arkadaşlar, kötü komşumuza goril saldıracak. Çok güzel olacak ya. Gerçekten. Görür o gününü. Evet. Bakar mısınız gorile neler yapıyor ya. Şimdi muz verelim mi? Al bakalım. Çok tatlışsın. Şimdi bunu da açalım. Evet, gorili şu anda saldık tabii. Yaklaşmayalım pek fazla. Evet, zaten kötü komşu gelecek. Goril de buna saldıracak otomatikman. Çok güzel olacak bence. Hemen gidiyor. Hadi hadi git ya, artık git. Nerede? Oho! Sen gidene kadar ben ölürüm zaten. <laughs> Hadi git. Ha. Gidiyor, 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 gidiyor. Ha bak buradayım. Göremiyor musun? <laughs> Evine girmedim sürece umurumda bile değil. Evet. Bakıyorum biraz daha güneş açmaya başladı. Neden? Yakında hayvanlar da geri döner. Çünkü kötü ders veriyoruz ona. Aa! Kötü komşuya goril saldırdı arkadaşlar. İnanmıyorum. Şuna bakın. Aa! <laughs> Kıyafet elde kaldı. Dım tıs dım tıs fotoğraf çekiyor. Çıkı çıkı. Bu arada ben biraz evini keşfetmek istiyorum. Bakalım evi nasılmış. Evinde başka hayvanlar da saklayıp onlara da acı çektiriyorum arkadaşlar. Bakacağız. Eğer acı çektiriyorsa onları da kurtaracağız tabii ki de. Şimdi bu ne? Aa, çok tatlı. Beyaz güvercini çok severim. Beyaz güvercinler öyle hamakta duruyor. Aa! Kötü komşu onları sapan attı. Sapanla kovdu onları. Kendi rahatına düşkün ya. Bencil arkadaşlar. Ona bir ders vermemiz gerekiyor. Şimdi hemen bu yıldızımızı alalım. Yıldızları da alabiliyoruz ve bunlarla da evet. Şeker al diyor. Çok ilginç. Şimdi bakalım evde ne varmış. Bir kapısını çalalım bakalım. Neyse şu anlık şey yapmadı, bakmadı ama olsun. O kapıya doğru giderken biz de üst kata çıkalım bari. Evet, burada ne varmış mesela? Buradan nereye gidiyoruz? <gasps> Balkona bakın, kocaman. Aa, hamak orada, görüyor musunuz? Bu ne böyle? <laughs> Çay. Sanki evde başka kim var ya? Aa, burada şeker. <gasps> Hamağını karıncalar basacak. Şimdi biraz şeker koyalım buraya. Evet, dök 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 şekerleri. Ama bunları fark etmemiz gerekiyor. Yastıkla kapatalım biz bunları en iyisi. Kaçalım. Hatta kötü komşuyu çalıların arasından izlemek istiyorum.
Şöyle gizlice bakalım bakalım. Neler olacak çok merak ediyorum. Şu şekilde izleyebiliriz bence, bir mahsuru yok. Baga girmedi değil mi? Nerede? Aa, gidiyor gidiyor. Ve evet, şöyle gidelim, biz de biraz daha yaklaşalım. Hayır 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 hayır. Hayır, ben burada değilim. Ben burada değilim. Hayır, gelme. Vermiş bir tane. Ya bencilsin sen ya. Bir de beni mi kovalıyorsun utanmadan? Bencil. Ay havuzu çok tatlı ya. Ben bu havuzu çok seviyorum ama nasıl içine girebiliriz ki? Neyse. Aa, burada da bir tane yıldız varmış. Güzel. Aldım. Şöyle izleyelim. Tamam, ben sonsuza dek beklerim. Yeter ki sen oraya uzan. Bir uzan hele, bir uzan. Git git sen. Nerede hamak? Ha, şöyle döndü. Ve hazır mıyız? 1, 2, 3. Hazırız. Ve tamam. Evet karıncalar merhaba. Bir de mosmorlar. <laughs> Hadi alın alın. Hadi bakalım. Götürün bakalım şeyi. Kötü komşuyu götürün. Şuna bakın. Çok iyi. Vay. Tabuta koydular kötü komşu. Vay, yok artık ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? Aa, tren sürüyor. Güzel. Güzel. Aa, her şeyi de yıkıyor. Sen görürsün. Ya oraya bir karınca gelseydi onu ezseydin ha? Bir de kendi rahatını düşünüyor ya. Ay inanmıyorum, tutkal. Ya tutkalımız yok ya. İnanmıyorum. Yani paramız yok. Paramız tutkala yetmiyor. Ne yapacağız şimdi? Neyse, arabanın alarmını açtım. O aşağı inerken ben de diğer taraftan üst kata çıkıyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Nereye gidiyor? Heh. O inerken ben çıkarım. İşte bu kadar ya. Şimdi üst kattaki odalardan birinde tutkalımız. Ama hangisinde? İşte bu da biraz oyun gibi bir şey olmuş. Evet, ama ben çözerim. Eminim. Evet, çözeceğim. Aha, gel bakalım buraya.
Aa, bu değilmiş. Öf. Şuradan girelim. Burada da değil tutkal. Aa, nerede olabilir ki? Şuraya girdik mi? Girmedik. İşte burada. Salonda olduğunu tahmin etmeliydim. Şimdi ilk önce bunun yönünü değiştiriyoruz. Ay tamam. Dur bir dakika, bir dakika. Çıkma daha, çıkma. Hadi. Hadi, bu ne? Şunu almamız lazım bizim. Hayır, hayır. Gelme. Hayır, hayır. Atlarım. Yaklaşma. Atlarım. Bak atlarım, görürsün günde. Aa, nereye gidiyor? Allah Allah. Nereye gidiyorsun sen? Beni yenebileceğini mi sandın yoksa? Yazık ya. Hemen de aşağı koştu ya. O kadar mı korkuyorsun? Aa, korkuyor ya. Kıyamam. Ya şimdi bir dakika, tutkalı yaptık. Da şu da lazım bize. Şunu da indirmemiz gerekiyor. Bir saniye. Bir dakika. Hayır ya, gelme bir saniye. İşim var. Hayır. Arabanın alarmı çalıyor. Sen burada ne yapıyorsun? Arabanı çalacaklar. Gerçi bir sürü yerde aynı arabadan var. Hadi ya. Ya geçemeyeceğiz. <gasps> İşte burada benim aradığım şey. Güzel. Bir türlü ondan önce yukarı çıkmamız gerekiyor. Ay sakın yukarı çıkma. Evet evet evet, yetiştik yetiştik. Dur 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 dur. Şimdi. Ve evet. Tamam, artık kaçabiliriz bence. Ne dersiniz? <gasps> Aşağıda, hadi gel gel sen. Ha, evet, daha hızlı. Koşarak gel, koşarak gel. Ben de şu kapıyı bir kapatayım. Ben de artık evime gideyim bari. <laughs> Bu oda burada şakaların içinde boğulsun. Şimdi evet, hadi bakalım. Treni sürüyor ve güle güle. <laughs> Kötü komşu trenle uçuyor. Şok şok şok. Ay yazık. Kıyamam. Şimdi ne yapıyor? <gasps> Yoksa... Aa!
Arkadaşlar bunlar gerçek hayvan kafaları. Bunlar gerçek hayvanları kurutmuş bu. İnanmıyorum ben sana ya. Sen şimdi görürsün gününü. Ben şifreyi öğrenip onu o silahı alıp sana tuzak hazırlamazsam bana da özgü demesinler. Hadi bakalım. Görürsün ya sen şimdi gününü. Aa, sıfır enerjimiz kalmış. Ne yapacağız? Bir yerden mutlaka enerji bulmamız gerekiyor. Geliyor. Şurada olabilir galiba. Ama sessiz olmalıyız. Hadi yaklaştık, yaklaştık. Evet. Tamam, buralarda enerji olacaktır zaten. Bakalım. Uf, inanmıyorum. Neden hiçbir yerde enerji yok? Aa, sen gerçekten fazla olmaya başladın. Sana diyorum kötü ve pis ötesi komşu. Of, ne yapsak, nerelere gitsek? Şurada olabilir belki. Ne dersiniz? Buradan dışarı çıkıyoruz diye biliyorum. O zaman şuradaki mutfakta olabilir. Halimize bakın ya. Şu çekici de alalım da karşımıza çıkarsa kafasına dank diye yapıştırırız bunu. Şimdi bir bakalım şöyle. Aa, giremedim ya. Aa, nerede? Gerçekten yok. Nerede olabilir ki? Bu ne ya? Bütün duvarlar aynı, burası farklı yoksa? <gasps> Gizli bir kapı buldum ben burada. Ama tuvaletmiş. Bir özelliği de yok ki. Enerji yok mu hiçbir yerde? Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.